Acın yiyeyim sen, acın bunu yiyeyim sen, acın bunu yiyeyim. Mestanım benim, dadaşım, dadaşım. Dadaşım benim.
Bonnie. Ne yapıyor benim kızım? Ha? Günaydın. Önce Mestan'ı sevdim ya, kıskandın değil mi? Gel. Pony gel. Çık dışarıda dola hadi. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Çok şükür. Ben aynı devam. <laughs> Ne yapayım? Hadi ile bir de dışarıda takılıyor. Keyifler yerinde. Beçler arka taraftan ötmeye devam ediyor. Büyük sürüyü dışarı karıştıracak mıyız? Bakacağız. <laughs> Yavaş yavaş. Acelemiz yok. Ama bugün yavru tavşanlarımızı toplayacağız babamla birlikte. Kendisini bekliyorum. Ondan öncesinde de tabii büyük kümesi açalım. Bir dışarı çıksınlar. Bu arkadaşları da muhtemelen karıştırabilirim. Şu an düşünüyorum duruma göre. Biraz hesap kitap yapmak lazım bu konuda. Çünkü büyük bir sürüyü büyük bir sürüye karıştırmak birazcık <laughs> sabır gerektirir. Düşünmek lazım. Burada çünkü bayağı bir karışıklık oluşabilir. Ha, yapacak mıyız? <laughs> Tabii ki de yapabiliriz. Ben normal şartlarda bugün çok taraftar değilim. Çünkü birilerinin, babam bugün de işi var biraz. Birilerinin burada sürünün başında durması lazım arkadaşlar. Yoksa sıkıntı yaşayabilirler. Ama ondan öncesinde dur, açmayacağım, pardon. Önce yemi doldurayım, sonra açayım kapıyı. Yoksa eziyet çekeriz. Sabah olup uyanınca ne? Yani nokta attılar arkadaşlar. Dedim ki şu kamerayı alttan koyayım. Nokta direkt kameraya çarpmak için oradan uçtu. Uç. En akıllı tavuklarımdan biri bak, beyaz var ya. Hemen kovanın içine girdi. Herkesten önce yemleniyor. İki arata. İşi biliyor. Ne yapacaksın? Şimdi.
Açsınız yiyeceklerim size, ağzını yiyeceklerim ha. Ha, sevdiklerim size ha. Ne yapıyorsunuz siz ya? Gel. Gel fırsat buyken azıcık seveyim sizi gel. Gel azıcık yanaşayım sizi gel. Aç gidin bütün. Ama bu var ya, ama bu var ya.
Bugün tavşanları yakalayacağım. Yakalayacağız babamla. Paketleyeceğiz. Sonra herhalde sürüyü bir karıştırayım, karıştırmayayım düşünüyorum da herhalde karıştırırım gibime geliyor. Bugünkü işimiz o olur.
Ama sürünün içinde şu an böleceğim kimse yok, aynı. Artık koskoca sürüyü karıştırmak lazım. Büyük kümes daha da büyüsün. İçerisi dolsun taşsın. Tarlar yetmesin, yeni tarlar yapalım. Tüneyebilecekleri şekilde. Bunları yapabilmemiz için o büyük sürünün buraya karışıp bizi de heyecanlandırması lazım. Ben böyle konuşunca biliyorum videoyu ileri saracaksınız. <laughs> Hızlı hızlı orayı izlemek için çaba göstereceksiniz. Ama bence sarmayın. Tavşanları doldurma anımız da güzel olacak. Arada kesitlerde bilgiler veriyor olacağım. Ve bu bilgileri muhtemelen kaçıracaksınız. Kaçırmak istemiyorsanız durun, sakin. Sabırla izlemeye devam edin. Ortamın tadını çıkartın. Keyifli izlemeler arkadaşlar. Hadi devam edelim. Seviyorum bu keyatalayı. Ve hepsini öpüp koklayasım var da biraz sarılasım var da işte. Sabah sabah yemleniyorlar ya, çok da kıyamıyorum. Biraz yemlensinler. Sonra düşünürüz. İnsan günlerce şurada oturur da sıkılmaz. Edenin müdürünün tavuklarla olan iletişim. Raptor'un arkada tavuklara verdiği dersler. <laughs> İnşaat mühendisi var ya biz. Sürüden çıkacağını bilmeyerek yaşaması falan. <laughs> Bak geliyor kerata. Sürümün genetik olarak gerçekten güçlü bir genetiğe sahip olmasındaki güzel bir rol oynayan inşaat mühendisi. Oğlu Hulk'u sürüde mirasçı olarak bırakıp bizim sürümüzden çıkacak arkadaşlar. Muhtemelen sahiplendireceğiz. Bir şekilde buradan gidecek. Aha da Hulk. Beyaz tonlamaları daha fazla ve aynı genleri taşıyan Hulk'u sürümüze bırakacağız. Biraz daha açık renk çalışmaya devam etmek istiyorum. Siyahlar da çok güzel ama açık renkler daha da güzel oluyor arkadaşlar. O nedenle. Laken vardır. İstesem kafes yaparım. Horozumuz da var, tavuğumuz da var. Sultanım var orada bir tane. Sultan kafesimiz bitti. Horozumuz yok. Bir tane tavuk var sürüde sadece, sultan orijinal. Ondan sonra istesem brakellerle de bir kafes yapabilirim. Brakel horozumuz var. En az 3-4 tane de brakel tavuk var. Ama ve lakin arkadaşlar yapmak istemiyorum. Çünkü brakel üretimi gerçekten zor. Horozlarla brakel tavukların çiftleşme olasılığı düşük oluyor genelde. Çiftleştirip de üretim yapmak da zor oluyor o nedenle. Çok zorlamak istemiyorum. Belki düşünür müyüz? Zamanla. Arka tarafta mesela brakeller. Bakacağız. Porselenleri de ayarladım. Onlar da ayarlayacağım.
Ya bazıları büyümüş.
Haydi bismillah. Pony gel. Git içeri kızım bak. Öteye girme istersen. Ha tavuklar Pony'yi tanımıyor. <laughs> Unuttuk tanıştırak. <laughs> Evet arkadaşlar, bizim yeni hayvanlarımız Pony'yi tanımıyor. Beçlere baksana hemen şey yaptılar. Tanışırsınız. Evet. Tavşan yavrularımızın bir kısmı da buradaydı. Bunları da alalım. Süt beyaz. Olsun. Hayırlı olsun bu arada. Bu tavşanların hepsi sahiplendirildi arkadaşlar. Yavruların hepsi. Şimdi işte teslimat için babam şu an yakalıyor. Ben de çekim yapıyorum. Zaten ama bu yıl tavşan üretimimiz iyi bu. Güzel bir üretim bu. Sana maşallah maşallah. Tavşan şeyinden sonra Pony git tanış. Git tanış kızım bunlarla. Tanış bütün tavuklarla tanış. Sürüye karıştıracağım <laughs> şimdi bunları. Ne kafan elimin üstüne koyuyorsun sen ha? Ha kuzum ha? Ha kuzum benim ha? O başsız. Derdi o tavşanlar. Pony size hiçbir şey yapmaz. Hadi. Tavşanları halledelim. Ha maşallah baba. Pony, Pony gel buraya. Pony. İçeride bir şey var mı? Pony girdi ama.
Arasın.
Ara ara. Var mı Pony başka? Yok gibi. Pony arıyor, bulamayacak. Biz bulamayınca Pony'yi arattırıyoruz. Bazen böyle buluyor. <laughs> Yok, her yeri kokladı da. Yoktur.
Maşallah. Hayırlı olsun arkadaşlar. Pony. Gel. Pony gel. Pony buraya gel. Pony. Arkadaş. Pony gelmiyor. Pony'nin gelmesi lazım. Pony'ni dışarı çıkartacağız. Pony. Pony buraya gel. Hayır Pony. Pony çabuk dışarı. Pony çabuk. Dışarı Pony. Çık. Pony dışarı. Gel buraya. Dur. Gel Pony. Gel. Haydi. Aferin kızım. Aferin kızım. <laughs> Evet. Biraz daha acıksınlar. Dediğim gibi. <laughs> Pony'yi de dışarı çıkarttık. Sürüyü bugün karıştıracağım. Tavşanları da aldık. Tamamdır. Arkadaşlar videomuza devam ederken videolarımıza beğenerek aşağıdan destek olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde. Beğenip yorum atabilir, görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Ben hepsini okuyorum. Emin olabilirsiniz. <laughs> O yüzden devam ediyoruz. Evet, bizim yeni hayvanların kafesindeyiz. Bugün sizi dışarı salacağım arkadaşlar. Buradaki arkadaşlara söylüyorum. Ama dikkatli olacaksınız. Öbür sürüyle karışırken lütfen birbirinize çok fazla girmeyin, yanaşmayın. Değerli kardeşlerim, burada çok fazla yorum alıyorum. Bir sürü ırkın, cinsin olduğunu biliyorum. İşte maviciler olsun, yani ayırabileceğim şekilde Brahmalar olsun. Evet, kafes kafes bölüp ayırabilirim. Beç tavuklarımızda durması konusunda biraz biliyorsunuz sen fikirlerim, çünkü onların renkleri her yerde bulunabilir renkler değil. Bir şansımızı deneyeceğiz bir süreliğine. Bu yorumlarınızın hepsi için çok teşekkür ediyorum. Dadaş'a, yani bana güzel fikir veren arkadaşlara, mavicilerle ayırsam muhteşem bir kafes de oluşturabilirim falan. Ama şunu unutmayın. Benim şu anki hedefim bunları bu kafeslere almak değil arkadaşlar. Çünkü özgürlüklerini kısıtlarsam bunların hepsi strese girecek. Geniş alanlarda gezmeyi tozmayı seviyorlar. Ben bunları Harikalar Diyarı'na daha iyi bakmak için, onlara daha güzel bir ortam sunabilmek için getirdim. Fırat kardeşimin de istekleri zaten bu doğrultudaydı. Hayvanlara daha iyi bakabilmek için bunları bölüp de kafes kafes almak da pek istemiyorum. Yani cins tavukçuluğu tabii yapmak istiyorum ama kendi planımdan da geri durmayacağım. Cüce kafesler yapacağım. Cüce cinsler bakacağım daha çok. Karışık sürümde ise böyle karma bir ortam oluşturacağım. Buradaki horozlardan çok fazla eleme de yapmayı düşünmüyorum. Ha gerekti eşantiyon gelişti durum diyelim. Şu Brahma'nın ikisini alıp bir hafta kafese tutup çıkartabilirim. Veya da mavicileri alıp bir hafta iki hafta kafese tutup yumurta alıp çıkartabilirim. Ama karma sürüden ayırmayacağım. En başta dediğim gibi benim kendi sürümde de çok fazla cins var. İstesem kafeslere bölerim ama bölmüyorum. Arkadaşlar projemiz karışık sürüyü bizim ülkemizde nasıl, daha doğrusu daha iyi ve karma bir sürü nasıl oluşturulur onu göstermek. Rengarenk sürüsü olmasını isteyen çok fazla arkadaşımız var. Ben de onlardan biriyim aslında.
Gelirsiniz sürünüze. Renkli bir ortam, her cinsten her telden çalmış ama genetik yapıları da güçlü, hasta olmayan bir sürü elde etmek için çalışmalara devam ediyoruz. Arkadaşlar sürüye karıştırma işlemimizi sessizce izlediniz değil mi? <clears throat> Evet, güzelce dışarı çıkarttık. Şu an içeri giriyorlar. Sürüde tabii küçük sürtüşmeler olmaya başladı. Ama yavaş yavaş. Hemen alışamazlar. Bütün sürünün içeri tekrardan geri girmesi de gıcık. <laughs> Sinir bozucu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Tabii dışarıda olanlar da var. Bizim patron mesela halen de bizim maliyeciyle birazcık anlaşamıyor. Halen belli olmadı. Küçücük boyuyla koskoca horozla birazcık tartışması var. Burada da aynı şekilde tavuklar da birbirleriyle çok fazla haşır neşir olamadı. Beç tavukları susmuyor. Şimdiden başladı bunlar da. Aman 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 aman. Susmayasınız sakın. İçerideki tavuk sürüsünün dışarıya alışması biraz zaman alacak. Hatta orayı bir tek bugün açık tutabilirim arkadaşlar. Çünkü içeri ve dışarının birbiriyle kaynaşması gerek. Ötün, ötün. Yani bugün, yarın bir şekilde bunlar birbirine kaynaşır arkadaşlar. Onlar kaynaşırken de ben de heyecanla tabii bu kaynaşmayı izliyor olacağım. Gün boyunca da ara ara yine izliyor olacağım. Hayvanların durumunu değerlendirmek ve onları takip etmek için de sürekli bir gözümüz, bir kulağımız burada olacak. Babam da aynı şekilde hayvanların birbirleriyle çok fazla didişmesini tabii ki istemiyoruz. Didişeceklerini zannetmiyorum. Hayvanları acıktırıp acıktırdıktan sonra böyle birbirlerine karıştırmak en iyi sürü karıştırmasıdır arkadaşlar. Yemlenmeden sonra biraz birbirlerini tanımazlar. Birbirleriyle biraz sürtüşebilirler ama sonuç olarak aha beş tavuğuna bak. Oo. Şşş. Sana bağırdım sana. Bu beşler var ya, bu beşler.
Bu beşler herhalde sürüden hele biraz daha tutalım bakalım. Çok ötüyor herhalde. Çok güzelsiniz de. Biraz ötmese. Şşş, Gınale. Gınale bir dur Gınale. Bir hırlık çıkartmam burada ya. Şu Gınale var ya, bu Gınale. Bu Gınale'ye ayar olurum dur.
Patron, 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 patronum, patron bir rahat dur. Bu da hır ha, bu da gidici hemen bulaşır hepsine. Yem ye yem, bak hepsi herkes yemiyor sen.
<laughs> Deli ya. Deli deli. Deli tavuklarım benim. Tamam. Şu tarafa izleyin azıcık arkadaşlar. Bir yem atayım hemen gelirler zaten. Oo, bizim Hediye ile Büdü sayıram iyi. Beş tavuklar Hediye ile Büdü'den tırstı arkadaşlar. O da güzel. Tırsması iyi. Şimdi sürüyü karıştırdık karıştırmasına da. Tabii kaç güne tam olarak birbirleriyle kaynaşacaklar bilmiyoruz. Kaynaşma bittikten sonra benim tahminim 3 maksimum 4 gün sürecek de. Kaynaşmadan sonra bu hayvanları horoz elemesine gideceğiz biliyorsunuz. <laughs> Yavaş yavaş seçe seçe horozları eleyeceğiz, böleceğiz gerekirse. Duruma göre de değerlendiririz. Ama şu an gerçekten mutluyum. Hay maşallah. Bir kısmı içeri girdi ama yine bir kısmı dışarıda. Ve gün boyu o kapıyı açık bırakacağım. Gün boyu açık kapıdan da illaki sürü üyelerinden içeri girip çok fazla dolaşan hayvan olacak. Çünkü 12 tane bölge var burada şu an. <laughs> O bölgeler birbirini fethetmesi lazım. Maşallah maşallah. Rabbim burada gördüğünüz bütün hayvanların daha güzellerini sizlere nasip eylesin inşallah. Evet arkadaşlar, sabaha kadar hayvanlarla konuşsak da sohbet etsek de yine öyle de böyle de küçük çaplı işlerimiz var. O işleri de halletmem gerek biliyorsunuz. Bıldırcınlara falan da uğramam lazım. Bir sizlere bir de kekiklerimi göstereyim. Merak eden arkadaşlar oluyormuş. Ne durumdalar? Bayağı büyüdüler zaten, onları göstereceğim. Bu tarafa ne zaman alırız onlardan bahsederiz falan. Hayvanlar şimdilik keyiflerine baksınlar. Şu maliyeci benim çok canımı sıktı bu arada. Şu arkadaş bir rahat durmuyor. La oğlum, oğlum ne çıktı gördüm bütün horozlara neden bulaşırsın ben anlamıyorum ki. Zaten maliyeciyi böleceğim, tamam mı? Sürüden çıkartacağım şey olarak. Ha orada. Kafese alacağım onu da. Bayağı kendine de şey verdi yani. Ne gerek var, ne gerek var. Ulan maliyeci. Tavuklar tamam. İki tane didişir bırakırlar ama.
Horozlara anlam veremiyorum. Evet, muhtemelen zaten bir sonraki videomuzda artık kafes bölmeye başlayacağız. Cüce koşinlerin kafesini yapacağım. İspençlerin kafesini taşıyacağız, ispençleri de yerine. Havalar da birkaç gündür iyi gidiyor. Normalde -20 falan diyordular bu hafta. Düşmedi o kadar soğukluk. Gayet yumuşak bir hava var şu an uzun dönemde. İnşallah bu hava devam ederse işlerimizi de hızlı hızlı yaparız. Tavşan projeme de başlayacağım. Evin önünde bir sürü taşımız var. O taşları getirip kafesin altına doğru dizeceğim. Hangisini yaparım bilmiyorum. Ya bunu yapacağım ya onu. Ama alt tarafını taş yapmayı düşünüyorum şu an. Taşları dizip buranın etrafındaki torları da tabii sağlamlaştırıp muhtemel ki tavşanları buraya bu kafesten birine yatıracağım. Bu süreci de tabii birlikte paylaşacağız. Kesit kesit. Neyse, tam 15-20 dakika oldu şu an arkadaşlar. Hayvanlarımız sürüye karıştı. Tekrar içeri girdiler, karıştılar, girdiler. Bizim Daltonlar burada. <laughs> Daltonlarla yakından bir video çekeceğimi demiştim ya. Herhalde ki yakın zamanda 2 video, 3 video sonrasında bunları çekeceğim arkadaşlar. Detaylıca inceleyeceğiz. Küçüklüğünden büyüklüğüne kadar bütün süre serüveni de sizlerle paylaşacağım. Öyle bir planım var. O yüzden biraz video düzenlemesi de uzun sürer. Bunlarla alakalı olacak videoda. Biraz zamana ihtiyacımız var. Şu hayvanları bir yerleşimini gerçekleştirelim hep birlikte. Taşıma işlemlerini falan, her şeyini. Ondan sonra da duruma göre hareket ederiz değerli arkadaşlar. Diğer yandan beç tavukları beklediğimden daha fazla gürültülü oldu. Şu an ortama çok alışık olmadıkları için hoş görmeye çalışıyorum. Çünkü çok fazla ses çıkarttılar ilk etapta. Hatta video kapalıyken de dışarıda şakır şakır dolaşmaya başladılar. Maalesef çok fazla ses çıkartıyorlar. Öyle böyle değil. O sesi de bir şekilde elegal edebilmem lazım arkadaşlar. Sürünün psikolojisini de bozar bu ses. Pony bile sinirlendi. Gıcık kaptı bizim kudik var ya. <laughs> Pony bile ne olduğunu anlayamadı. Çünkü etraf şimdi yabancı onlar için, ona bir şey demiyorum. O yüzden tanıma safhasında tavuklarla da poniyle de karşılaşınca çok yüksek sesler çıkartıyorlar. Biraz uçuştular sağa sola. Ama torun dışına çıkmadılar. O güzeldi, hoşuma gitti. Biraz akıllılar. Yani bu ortamdan çok uzaklaşmadılar ama ortama alıştıktan sonra ne olur bilmiyorum. Onu da birlikte değerlendireceğiz. Şu an tekrardan içeri girdiler. Yanlarına doğru da bir gidebiliriz aslında. Bir de söz verdim, kekleri gösterecektim. Adi ile Büdü de kendilerine oluşturdukları havuzda yıkanıyorlar bak. Maşallah. Hay hay hay. Canlarım, havuzları yok ya. Sabahlar böyle suyu açıyoruz, orada yıkanıyorlar. Hah, yeni sürü üyelerimizden bir tane beç burada, iki tane tavuk burada.
Bu tarafta şu an çok kalmamış. Hepsi içeri girmiş. Hepsi içeride, patron dahil. <laughs> Bizim cüce nerede bizim? Bizim cüce dışarı hiç çıkmadı. Bizim cüce. Cidden ha. Dışarı adım atmadı bizim cüce. Sürü karıştırmasında da dışarı adım atmadı. Çok değişik, akıllı bir hayvan. Yaşlılığından ötürü diye düşünüyorum. Tecrübeli. Bu arkadaşların tamamı dışarı çıktı. Şu an içerideler. Bunların çoğusu dışarı çıktı. Şu an içerideler. En yüreklisi patron oldu. Patron muhteşem yürekliymiş. İsmini hak ediyor. Dışarı çıktı. Bütün tavuklarla, horozlarla bir yüzleşti beyefendi. Sen niye yatırsın la? Kalk. Cüce müce dedik diye hep cüce deve mi oynarız? Deve cüce mi pardon. Kadife. Kadife. <laughs> Şu tar güzel olmuş. Babam buraya bir tane tar yapmış ben yokken. Aslında ben yapacaktım da yapamadım. Şu horoz çok güzel maşallah. Bu horozumuz zaten biliyorum mavici olduğunu arkadaşlar. Kafese bölmemi istediğinizi de biliyorum. Bu da dışarı çıktı. İçeri girdi sonra. Güzel horoz, güzel tavuk. Tamam. Şimdi bir sonraki videomuzda nasip olursa yine hediye. Sensiz sevim. Hediye hayvanlarımızdan artık kafes değiştirmeye başlayacağız. Hele önce ispençlerden başlamayı düşünüyorum. Sonra seramalara başlayacağım. Pardon, sonra cüce koşinlere geçeceğim. Zaten 1+1 bir kafes yapacağım cüce koşinlerden. Çok bir şey yapmayacağım ama bunlar da etkilenmiş görünüyor hava değişiminden. Hele tavuk çok hoşuma gitmiyor bu ara arkadaşlar. Biraz bakışları değişmiş. Vücut şey biraz canı sıkılmış gibi geliyor bana. Onu da halledeceğim nasip kısmet olursa ve hızlı bir şekilde. Hadi bakalım. Şimdi göstermediğim bir asil civcivler. Hay maşallah dev gibi oldular. Çok büyükler. Buraya bak. <laughs> İsteyen de olursa asil civcivlerden tabi yine herhalde babam sahiplendirmeyi düşünüyor şu an. Ve kekliklerim. Onlar da kocaman oldu. Havalar soğuyunca tabi yerlerini değiştiremedik. Bunlar da yakın zamanda, hep yakın zamanda diyorum da bu süreçler var ya, bu dediğim yakın zaman kavramı bir 3-5 ayı var. <laughs> Ya 2-3 hafta anca sırayla her şey. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kuluçkalık yumurta. Aklınıza ne gelirse Harikalar Diyarı'nın ürünlerinden almak isteyen arkadaşlar harikayumurta.com adresine girerek bizimle oradan iletişim kurabilirler.